Biz Türkiye'nin yarısı dedik ama dünyanın yarısı, yarısından fazlası dişlerinden müzdariptir herhalde. Demin de dediğim gibi yemin edebilirim ama kanıtlayamam. Fakat bu haber ilk bize geldiğinde yanımda bir çalışma arkadaşım vardı. Ne diyorsun dedi. Dünyanın ilk diş çıkarma ilacının insanlar üzerindeki testleri haberde de gördünüz, Eylül ayında başlıyor. Şimdi iki bin otuzda da piyasaya sürülmesi hedefleniyor. E peki bunu bir uzmanla konuşmak gerekiyor. Sevgili dostum, operatör diş hekimi e, sevgili e, Onur e, Yılmaz ile konuşacağız bu gelişmeyi. E, Onur, iyi akşamlar. E, e, bir şekilde hayırlı olsun mu diyelim, geçmiş olsun mu diyelim? Çünkü böyle bir durum var e, ortada. <laughs> Sen bir hekim olarak, üstelik bir operatör hekim olarak e, nasıl e, karşılıyorsun bu gelişmeyi?
Yani yıllardır zaten beklenen bir durumdu bu. E, ve artık yavaş yavaş e, geliştirilmeye başlandı. E, bundan on on iki sene önce bu söylentiler başlamıştı. E, ve şu anda e, Japonya'da bu çalışmalar başladı. İlk fare ve gelinciklerde, daha gelinciklerinde bu çalışmalar başladı. E, ve olumlu sonuçlar alınmaya başladı ve hiçbir yan etkisi şu ana kadar görülmedi. Ve dediğiniz gibi insan çalışmaları da muhtemelen Eylül civarı başlayacak.
Hı hı. Hı hı.
Ee, sabırsızlıkla bekliyoruz. Ama tabii ki iki bin otuz iki bin otuz beş arası ilacın çıktığını öngörebiliyoruz.
Peki sevgili dostum, anladığım kadarıyla senin bir kariyer değişikliği planın var. Ee, sabırsızlıkla ilacın çıkmasını beklediğine göre bu biraz dişçileri de e, oyunun dışına taca at, atmayacak mı sayın diş hekimlerini de?
Evet. Yo, hayır. Ta, ta, taca atacağını düşünmüyorum. Ee, sonuçta bize o yeni dişlerin çıktıktan sonra da e, tekrardan o yeni dişlerin de mutlaka bir bozulması, çürümesi, buna benzer e, reaksiyonların göstermesi mutlaka olacaktır. Yine e, sonuçta bizle birlikte olacaklar hastalarımız.
Ya benim anladığım kadarıyla çok da keyifli. Ya gelen yeni bir sermaye var diyorsun. Dolayısıyla diş hekimlerinin üzülmemesi gerekiyor. Hakikaten böyle bir durumda ben demin...
Yok, kesinlikle, kesinlikle.
Böyle bir durumda ben demin söyledim ya, Türkiye'nin e, diş sağlığı haritasında ben e, kafadan yarı yarıya dişten e, insanların müstarip olduğunu söylüyorum. Sen nasıl görüyorsun son zamanlardaki diş sağlığını?
E, kesinlikle e, diş sağlığı anlamında yüzde elli yüzde elli diyemeyebiliriz. Yüzde altmış yetmişlere kadar e, diş sağlığında bozuklukları rahatlıkla görebiliyoruz.
Hı hı.
E, ve hiçbir zaman hani diş hekimliği sektörü diyebilirim size.
Hı hı.
Bu anlamda hiçbir şekilde üzülmesin.
Hı hı.
E, kesinlikle e, hastalarımız bize gelmeye devam edecek. Her ne kadar da bu e, Antikorların, protein bazlı antikorların üretilmesine rağmen.
Evet. Biraz yaşam e, kalitemizde e, tırnak içerisinde kalitesiz olduğu için, tükettiğimiz şeyler de kalitesiz olduğu için, biraz da artık kendimize bakmadığımız için, e, biraz da hani diş bakımı da zorlaştığı için, yani ne kadar zorlaşabilir bilmiyorum ama e, siz saygıdeğer hekimlere elbette iş düşecek. E, tekrar edelim. E, iki bin otuzda bu ilaçın e, bir şekilde insanların hayatına girmesi insanlığı başka bir level'a taşır mı taşımaz mı? Son sorum bu.
E, kesinlikle e, şöyle diyeyim size, birinci level süt dişlerimizdi.
Evet.
İkinci level daimi dişlerimizdi. Hı hı. Şu an artık yeni üçüncü nesil bir sistem geliyor karşımıza. Ee, bu mutlaka değerli bir şey ama sonuçta üçüncü nesil bile e, çürümeye, yıpranmaya müsait olacaktır.
Anladım.
E, mutlaka e, diş bakımımıza ve e, ağız bakımımıza çok önem göstermeliyiz her şeye rağmen.
Peki, çok kısaca bir yanıt daha alacağım. Terzi kendi söküğünü dikemez. Sen kendi dişini çekebiliyor musun üstad?
E, kendi dişimi çekmek için e, uğraşmadım ama kendi dişimin dolgusunu yaptım.
Harika. Bu da bize yeter. Çok teşekkür ediyorum Onur Yılmaz verdiğiniz bilgiler için.